Tabii e, bu kahvaltıların, böyle buluşmaların, birlikteliğin çok önemi var. Tabii ki bu kahvaltıları evlerimizde de yapıyoruz ama burada hep birlikte hem kurum müdürlerimizle hem siyasetimizin önde gelen isimleriyle hem sizlerle hem çocuklarımızla böyle bir ortamda bulunmak bizleri çok ziyadesiyle mutlu ediyor. Tabii şehirde erişim ve ulaşım güzel oldukça çocuklarımız daha da çok sahalara inip, daha çok meydanlarda gezip e, birbirlerini tanıma fırsatları bulacaklar. Bunu şimdiye kadar sağlayan AK Parti hükümetine de ben sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten de biz iki bin on birde göreve başladığımızdan daha öncesinde Deniz abiyle çok evlerde kimsesiz ve yalnız bırakılmış engellerimizi ziyaret ediyorduk. Allah'a hamdolsun. Şu anda sahipsiz hiçbir engellimiz kalmadı. Gerek aile sosyal politikalarımız, gerek diğer kurumlarımız, hepsi elinden gelen tüm gayreti göstererek engellilerin en üst seviyede yaşam standartlarını geliştirmek amacıyla tüm politikalarını ortaya koyuyorlar. Tabii bunlar yeterli mi? Kesinlikle yetmiyor. Çünkü zaman değiştikçe ihtiyaçlar da değişiyor. Dün hayır olamaz, bu da mı olabilir diye hayal ettiklerimiz bugün daha da üstüne konmasını bekliyoruz. İnşallah bu üç Aralık farkındalık günleri de bu isteklerimizin e, dile getirildiği, bu isteklerimizin en üst seviyede konuşulduğu ve e, hayata geçildiği günler olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Siyasilerimize de bu yönde adım bekliyorum ve attıkları adımlardan dolayı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yine kahvaltılarda buluşmak üzere diyorum.